Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sınav dönemi aile ve arkadaşlık ilişkileri. Evet, yine Paris'ten bir videoyla karşınızdayım. Şu anda yine Versailles Şatosu'nun parkındayım. Gerçekten burası bayağı güzel bir yer. Şöyle de size hızlı bir şekilde göstermiş olayım. Ve biliyorsunuz her videomuzun bir yorum konusu var. Bugünkü yorum konumuz arkadaşlar, ailenizde size en çok kim zarar veriyor? Bunu da şu yüzden istiyorum. Bazılarımızın mesela annesi babası ona çok zarar verebiliyor bazen. Ve kendi kendine şunu düşünüyor. Ya bir insanın annesi ona bunu yapar mı? Annesinin onu sevmediğini vesaire düşünmeye başlıyor. Ve kendini böyle bir psikolojik bir bunalımda buluyor aslında. İşte yorumlarda aslında yalnız olmadığını da görebilir bu sayede. Çünkü ben çok fazla duyuyorum böyle şeyler. Ve çoğu zaman ailemiz de zaten bunu farkında olmadan yapıyor. O yüzden yorumlarda işte sizden ricam, ailenizde en fazla size kim zarar veriyorsa, kardeşiniz zarar veriyor olabilir belki ses yaparak veya işte başka bir şey. Anneniz, babanız olabilir. Hani kimse zarar vermiyor da diyebilirsin ama en çok zarar vereni yazacak. O yüzden mutlaka birini yazman gerekiyor diyorum ve hızlı bir şekilde konumuza geçiyorum. Evet, belki de bu konu aslında sınav döneminin en önemli konusu olabilir. Tabii ki önceliğimiz ders çalışmak, çabalamak ama ne kadar çabalarsak çabalayalım, ne kadar ders çalışırsak çalışalım, eğer sağlıklı bir psikolojiye sahip olmazsak çalıştığımız her şey boşa gider arkadaşlar. O yüzden özellikle sınava yakın psikolojimizi çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Ama işte bunun için de sınava yakın çevremizde bizi iyi etkileyen insanların olması gerekiyor. Ve bu yüzden de bu insanları şimdiden belirlememiz gerekiyor. Çünkü siz sınava bir ay kala bir arkadaşınızı çat diye hayatınızdan çıkartamazsınız. Çıkartsanız bile bu bir sancılı bir dönem olur. O yüzden de sınava yakın hayatınızda olmasını istediğiniz, yani sizin psikolojinizi olumsuz etkilemeyecek kişileri şimdiden belirlemeniz gerekiyor. Buna yönelik de adımlar atmanız gerekiyor. Şimdi hayatımızda bulunan insanlar ikiye ayrılır. İlki hayatımızda zorunlu bulunan insanlar, yani ailemiz. Bu arada zorunlu bulunan derken kötü anlamda söylemedim. Yani hayatımızdan çıkartamayacağımız insanlar. İkinci olarak da bizim hayatımıza seçerek aldığımız ve hayatımızdan çıkartabileceğimiz insanlar. Eğer hayatımızda bulunan zorunlu insanlarla bir problemimiz varsa bizim için daha zor bir süreç olacak. Çünkü onları hayatımızdan çıkartamayacağız doğal olarak. Ama eğer bizim seçtiğimiz insanlarla ilgili bir sorunumuz varsa bunun çözümü çok basit aslında. Temelli olarak hayatımızdan çıkarmak. Ya Kemal abi işte en yakın arkadaşımı nasıl bir anda hayatımdan çıkartayım vesaire diyebilirsiniz. Ama bunun lamıcımı yok arkadaşlar. Kendinize açıkça şu soruyu sormanız gerekiyor. Bu insan bana gerçekten zarar veriyor mu? Eğer cevabınız evetse arkadaşlar lütfen vakit kaybetmeden bu insanları hayatınızdan çıkartın. Çünkü böyle insanlar günün birinde hayatınızdan zaten kendiliğinden çıkacak ve siz bunu erteledikçe işler daha da karmaşıklaşacak ve emin olun siz daha çok zarar göreceksiniz. Bu arada hiç bu zararlara değinmedik. Direkt <laughs> konuya girdik ama mesela benim en çok karşılaştığım şeyler arkadaşlar denemelerden sonra arkadaşlık sohbetlerinde oluyor genelde. Arkadaşınız sizin iyiliğinizi düşünerek söylediğini belirterek deneme netlerinizle ilgili bazı yorumlar yapıyor. İşte şimdiden bu netlerdeysen o daha sınava kadar nasıl halledeceksin vesaire gibi. Bu sadece bir tane örnek tabii ki. Bu arada arkadaşlarınızın size nasıl zarar verdiğini de yorumda belirtebilirsiniz. Belki aynı zararı gören başka bir kişi de vardır ve sizin yorumunuzla birlikte farkına varmış olur. Bu arada cidden burası efsane güzelmiş ya. Şuraya bakar mısınız? Bir daha göstereceğim ama şöyle. Yani gerçekten Çok iyiymiş abi burası. Evet, Paris'i övmem bitti, devam ediyorum. Evet, ailemize gelecek olursak da ailede genelde kavgalar sorun oluyor. Mesela çocukla annesi tartışıyor. Atıyorum annesi ders çalış diyor. O zaten çalışmaya giderken annesinin ders çalış demesi onu kötü etkiliyor birazcık. <laughs> Belki de bazen inadına çalışmamış oluyor. Bu da tartışmalara neden oluyor haliyle. Yani sonuçta onlar sizin aileniz, sizin iyiliğinizi sizden daha çok düşünüyor çoğu zaman. O yüzden anneniz babanız size hadi oğlum ders çalış gibi söylemlerde bulundukları zaman tamam anneciğim hemen çalışıyorum demek çok da zor olmasa gerek. Çünkü zaten çalışacaksınız, çalışmalısınız. Öyle yaptığınız zaman hem onların gururlarını okşarsınız hem de bir tartışmayı başlamadan bitirdiğiniz için huzurlu bir şekilde ders çalışabilirsiniz. Bazı tartışmalar çok küçük detaylardan çıkar arkadaşlar. Küçücük bir cümle gününüzü zehir eden tartışmalara <laughs> neden olabilir. Bu sadece aile arasındaki tartışmalar için söylemiyorum bu arada. Arkadaşınızla olur, işte eşinizle, sevgilinizle vesaire. O yüzden ortam gerildiğinde lütfen cümlelerinize çok dikkat edin. Yoksa en büyük zararı kendi kendinize vermiş olursunuz. Bana kalsa daha upuzun konuşurum arkadaşlar ama sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Zaten sormak istediğiniz şeyler varsa yoruma mutlaka yazın. Ben onlarla ilgili ayrı bir video çekmeye çalışırım. Evet, yorum konumuzu unutmuyoruz. Ailenizde size en çok zarar veren kişi. Bu arada illa aile olmasına gerek yok. Arkadaşlarınızdan da olabilir. İşte benim en yakın arkadaşım bana en çok zarar veriyor da diyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın diyeceğim ama bence yani şu manzaraya kimse dislike atmaz abi. Abi çok iyi ya gerçekten. Bence videoyu ben kapatmayayım. Bu manzara kapatsın arkadaşlar. İnşallah bu videoyu izleyen herkese buraları görmek nasip olur. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.